Şöyle. Güzel koktu ama, değil mi? Aynen ganajımızı yaptık. İçine peynirimizi, otlu peynirimizi, tereyağımızı güzel böyle otlu peynirimizi tereyağında kavurarak onun güzel bir aromasını çıkarttık ortaya. Sonradan yaptığımız ganaja kattık. Onu güzel bir blenderda çekip hem kıvamını daha güzel hem de taneleri ağza gelmeyecek şekilde çektik. İçinde otumuz da görünüyor, görüyor musunuz? Otlu peynirimizin ganajı hazır. Şimdi daha önce yaptığımız kabukların içine dolduruyoruz. Otlu peynirli ganajımız. Umarım yiyenler çok beğenecekler. Bu böyle kavutlu trufumuz. Şimdi bunu kavuta bulayacağız. Ganajımızı yaptık. İçine kavutumuzu koyduk. Güzel bir tat, güzel bir aroma ve güzel bir çıtırlık verdi.
Evet. Üzerine şöyle bir mini süs yapalım dedik. Buyurun. Ya Van'a has yöresel bir çikolata yapmak istedim. Van'a özgü de peynirimiz var biliyorsunuz, kavutumuz var. Biz Vanlılar sabah, öğlen, akşam soframıza mutlaka bulundururuz otlu peyniri. Otlu peyniri böyle çikolataya düşünerek acaba nasıl bir şey olabilir diye bir denemek istedim ve çok güzel olunca bunu da herhalde sabah, akşam, öğlen ayırmazlar sofralarından veya çayların yanından diye düşünüyorum. 15 gün, 20 günde tüketilmesi gereken çikolatalar bunlar. Çünkü dolgu olduğu için, ganaj olduğu için. O nedenle sipariş üzerine çalışmaktayız. Müşterilerimizin beğenisi doğrultusunda patentini almaya da müracaat edebiliriz. Otlu peynirli ganajlı çikolatamız. Bu Dubai içi kadayıflı, Antep fıstıklı hurmamız. Bu da kavutlu çikolatamız, trufumuz.